Teemo bayağı safe oynuyor ya hasar yememek için.
A few moments later.
Geleyim mi? Uzun sürüyor ya.
Bitmedi.
Teemo'ya.
Yeter yeter.
Yazık lan. Vallahi.
Zed ulti. O ne amına?
Ama yetişemedim.
Aa. Nocturne de gitti. Nocturne'ü öldürdüm ben neredeyse zaten. Oha.
Ey oğulcuğum, seni boğazladığımı görüyorum. Yani Allah-u Teala böyle istiyor. Ne dersin?
Şimdi karakter var. Kaç şey? Mecmen.
Bence biletini.
Zafer!